Ha, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yani çok klasik bence Minecraft oynamak. Öyle değil mi Benzer? <laughs> Karakterimi zar adam yaptım, kendim tasarladım. Hatta arkadaşlar onu o uygulamayı bugün size göstereceğim. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu uygulamaya şimdi bakın. Bu şuna gireceksiniz. Şu şey. World of Skins mi ne adı? Bekle. Bir saniye bekleyin. Bakın, Skin Editor for Minecraft yazıyor. O. Şimdi buradan Alex Skin, Steve Skin, Jose Skin, Skin. Ya bir, bir, bir şeyler var işte. Buna göre kendinizi tasar, kendi karakterinizi falan tasarlayabiliyorsunuz. Kendi skininizi, kostümünüzü kendinize göre. Ve Steve Skin'den şöyle, bu Herobrine skin'i ama neyse. Bu şekilde arkadaşlar boya şey yapabiliyorsunuz buradan. Ve aynı zamanda da ikinci bir katman eklemek için buraya gelebiliyorsunuz. Hatta isterseniz bunları sil. Şöyle silgiyi seçelim. İsterseniz tamamen silebilirsiniz. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer ki vücut falan şey yapmak istiyorsanız bu kısımlarda vücut kısımlarını aktifleştirebiliyorsunuz yapmak istediğiniz kısmı. Ve burada da karakterinizi bu şekilde görebilirsiniz. Yakınlaştırabilirsiniz. Hatta küçültebilirsiniz de. Şu an ben kendime reklam yapıyormuş gibi hissediyorum var ya. <laughs> Vallahi reklam yapıyor gibiyim. Şimdi örneğin ben burada çok şey e, bak hangi Minecraft YouTuber'ı da yapabilirim? Samet Parlak. Onun için şuradan Samet Parlak YouTuber'ımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Tamamen şeye boyuyorum. Bunu Ahmet yapmıştı. Ahmet bu uygulamayı kullanıyor. Şöyle şöyle şöyle. Samet Parlak karakteri yapacağız arkadaşlar. Samet Parlak biliyorsunuzdur belki. Bir Minecraft YouTuber'ı. Samet Parlak yapılıyor. Samet Parlak yapılıyor. Samet Parlak yapılıyor. Böyle yapmak birazcık uzun sürecek. Şöyle şey yapacağım. Ama bu daha avantajlı bence.
Şöyle yapıyoruz. Tamamen ilk önce kırmızı yapacağım arkadaşlar. Her tarafını kırmızı yaptıktan sonra gerisi kolay. Evet, gerisi kolaylaşıyor. Üstüne bir S çizeceksin. Yüzünü suratını yapacaksın. Oldu bitti. Evet arkadaşlar. Bu videoyu Samet Parlak'a gönderin. O kadar karakterini yapıyoruz yani. Katman eksik. Bak bak. Samet Parlak dış şeyi, yani şu kısmı yok diye biliyorum. Bu arada yüz kısmını oh, bir dakika. Yüz kısmı şurası olacak. Yüz kısmı burası. Tamam, şimdi bu da siyah alıyoruz ve Samet Parlak yapıyoruz. Samet Parlak karakteri böyle yapmış galiba. Yani YouTuber'lar ne bileyim karakteri bu uygulamayı kullanarak da yapıyor olabilir. Bakın Samet Parlak yapıyoruz. Şu kısımlarda siyahlık yok diye biliyorum ben. Umarım yanlış bilmiyorumdur. Yoksa inatla Samet Parlak'ı baştan yapacağım. Hop, şöyle tamamen kırmızıya boyuyoruz. Hop. Şimdi şuraya hiç önemsemiyorum. Nasıl gitti? Aa, bir dakika. Şimdi aklıma geldi. Bir saniye. Samet Parlak. Şöyle, şöyle. Şey yapmayı unuttuk. Evet. Yapmayı unuttuk. Şu şekilde. Kıpkırmızı Samet Parlak yapıyoruz. Wow. Peki. Ama şöyle şey yapmak istiyorum ben. Böylece bir Fedi'ye benzedi. Olmaz, vazgeçtim. Tamam, böyle daha güzel duruyor. Vücuda geri dönek. Şuradan. Ah. Yapılıyor, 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 yapılıyor. Karakter yapılıyor, karakter yapılamıyor. Ama yapılıyor. Karakter yapılamıyor ama yapılıyor şarkısı. Benim uydurduğum bir şarkı. Çok güzel bir şarkıdır kendisi. Ünlü bir şarkı. Ben de ünlü bir şarkıcıyımdır. <laughs> Du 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 du. Samet Parlak, Samet Parlak, Samet Parlak, Samet Parlak. Burası mı? Nasıl tahmin ettim ama. Şimdi şöyle geri alıyorum. S yapacağız. Samet Parlak. beş oldu ama bu. Tamam, Samet Parlak sesini de yaptık. Güzel gidiyoruz bence arkadaşlar. Ah, kolla geçti. Şimdi burada şunu kullanacağım. Bu özelliği. Çünkü neden olmasın? Daha kolay olur. Evet bakın, daha kolay olur demiştim. <laughs> Steve Parlak yapsam acaba nasıl olur diye. Neyse. Hop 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 hop. Neyse. Güzel gidiyoruz aslında Samet Parlak'ta. Ama ilerlemiyor. Ay, ilerliyormuş. Evet, alt kısmını unutmuşum. Harikayız be, alt kısmını unuttuk. Tamamdır, Samet Parlak oluşturuluyor. Bence tatlı oluyor. Tatlı oluyor ama bence ya. Çok tatlı. Fakat şöyle bir sorun var ki. Ben burayı yanlış yapmışım. Aa, bir dakika. Şimdi bu boya değil, fırça. Cat look away. Hop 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 hop. Samet Parlak şey tam olmuyor. Neyse. O zaman şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Ama hayır. Böyle de beşe benziyor. O zaman şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Tamam, güzel oldu bak. Kabul etmek gerek. Güzel.
Ama S birazcık S'yi tam tutturamadım. Samet'in S'sini tam tutturamadım yazık ki. Şöyle. Bu uygulamayı istediği zaman yükleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Minecraft kostüm tasarlama yazı çıkar. Fakat onun adını söyledim. Unutmayın, onun adı o şekilde olacak. Tamamdır. Bence çok güzel oldu. Ayağına geçelim. Evet, güzel oluyor. Bir saniye ya. Ben şu S'yi yapmak istiyorum. Bir dakika. S'yi yapacağım ben arkadaşlar. S'yi yapacağım ben. S'yi yapacağım. Aa, bir saniye. Şöyle. Bu da çok büyük oldu sanki. Samet abi vallahi yapamıyorum. Benim suçum değil. Ya Samet'in sesini nasıl yapacağım ben? Bir saniye. Bence güzel oldu bak böyle. Böyle daha iyi. Ne? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Eli bir yanlış. Nasıl ya? Aa, elli eksik unutmuş. Hiç fark etmedim arkadaşlar. Neden söylemediniz? Aferin bana, güzel yapıyorum. Kendimi övmekten bıktım. Her videoda kendimi övüyorum galiba.
Ve bitti. Evet arkadaşlar, Samet Parlak'ımız nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu. Ve bunu yapmak istiyorsanız da İngilizce iyi bilen, bilen birinden yardım alın. Çünkü ben tam hatırlamıyorum. Ahmet bana şey yapmıştı, şu yukarıdaki sev tuşuna basacaksın. Burada bir şeyler yapacağız ama ne yapacağınızı tam olarak bilmiyorum. Hatırlamıyorum. O yüzden arkadaşlar bu şekilde siz belki de anlarsanız yapın. Bu videoluk bu kadar olsun. Herkese görüşmek üzere. Bye bye.